Herkese merhabalar. Bir gramer konusuyla daha birlikteyiz. Bugün sizinle quantifiers konusunu işleyeceğiz. Quantifiers'ın Türkçe anlamına bakacak olursak miktar belirteçleri, miktar belirleyicileri, nicelik sıfatları tarzında farklı farklı isimleri var. Türkçesine çok fazla takılmanıza gerek yok. Quantifiers neydi, acaba ne kullanıyorduk falan gibi değil de konuşmaya başladığımız zaman zaten bir zaman sonra oturacak olan kalıplardır bunlar. Öncelikle size quantifiers'ın belli başlı temel konularından başlayacağız. Özellikle öncelik olarak a, an, some, any konularıyla quantifiers'ın miktar belirtmek amacıyla kullanacağımız şeylerimiz bunlarmış. A ve an ikisi de bir anlamına geliyor. Bir kitap, bir ev, bir araba gibi. Peki neden A, neden an? Bunu biraz sonra göreceğiz. Some, bakın some önemli çünkü iki tane anlamı var. İki anlamına göre de farklı kullanımları olacak some'ın. Biraz ve birkaç anlamına geliyor some. Any'ye gelecek olursak hiç demek. Şimdi göreceğimiz bu quantifiers, miktar belirten şeylerin kullanımları nasıl kullanılır? Olumlu cümlede mi kullanacağız, olumsuzda mı kullanacağız? Onlara bakalım. Özellikle şimdi a, an'de böyle olumlu olumsuzda diye belli bir sınırımız yok. Ama some'a geldiğimiz zaman some olumlu cümlelerde kullanılır genelde ve nadir de olsa soru cümlelerinde görebiliriz. Öncelikle nerelerde kullanıldığını söyleyeceğim. Sonra örneklendirmeye geçtiğim zaman daha rahatlıkla anlayacaksınız beni. Any'ye geldiğimizde any öncelikle olumsuzlarda kullanacağız. Some ve any'nin arasındaki en önemli fark budur. Some olumlarda kullanılırken any olumsuz cümlelerde hiç yapmadım, hiç şeker yok, hiç arabam yok gibi cümlelerde any'yi kullanacağız. Ve de hiç buraya gittin mi, hiç buradan geldin mi tarzında soru cümlelerinde kullanacakmışız. Ve de nadir olarak da any olumlu cümlelerde kullanacakmışız. Some ve any'nin arasındaki en belirgin özellik some olumlu cümlelerde, any de olumsuz cümlelerde. Cümlelere geldiğimiz zaman, örneklere geldiğimiz zaman daha iyi anlayacaksınız. Şimdi A ve N ile başlayalım. Şimdi A var, N var. İkisi de bir. Peki biz bu A ve N'i nasıl kullanacakmışız? A tekil nesne veya kişilerde arkasındaki sessiz harf ile kullanılır demişiz. A'den sonra sessiz harfle başlayan bir kelime gelmesi gerekiyor.
Bakalım, yanında bir koltuk var. Nasıl bir cümle gelecek? For example, there is a sofa in the room. Bakın, there is a, E'den sonra sessiz harf gelecek demiştik, değil mi? Bakın S sesi geliyor. Sofa in the room. Ne demek? There is, there are kalıbını zaten öğrenmiştik. Var anlamındaydı. There is tekillerde, there are da çoğullardaydı biliyorsunuz. Odada bir koltuk var. Bakın bir anlamında kullandık. An'e geçelim. Tekil nesne veya kişilerde, bakın kişilerde de kullanabiliyoruz. Arkasından sesli harf kullanılır. Burada sofa'da olduğu gibi sesi, yani sessiz bir harfte E kullanmıştık. Burada sesli harf kullanılacakmış. Bakalım nasıl bir şey. For example, there is an apple here. There is an apple, an apple. Bakın söylerken hatta söylenimi kolaylaştırması amacında E ve N arasındaki bir farklılık çıkmış. Sesli harflerde yuvarlayarak söylememiz daha kolay olsun diye an apple tarzında. There is an apple here. Burada bir elma var. Gördünüz mü? An apple tarzında tek kelimeymiş gibi söylenebiliyor. Bunu duyarken de yavaş yavaş duyarak alışacaksınız. Bakalım şimdi farklı bir cümle daha girecek. Burası önemlidir. An kullanırken ne demiştik? Sesli harf gelmesi gerekiyordu arkasına. Bakalım bu cümleye. I have an hour to finish the movie. Filmi bitirmek için bir saatim var. Peki an'den sonra sesli harf gelecek demiştim. Ama neden H sesinden önce N geldi? Burada okunuş önemlidir. I have an hour, an hour A sesiyle başlıyor. O yüzden hour diye okunmadığı için hour sesi A olarak sesli bir harftir. O yüzden an ile kullanılır. Şimdi some'a geçelim. Bu biraz daha detaylıdır. E ve N zaten en basit olanı. Biraz ve birkaç anlamlarında kullanılıyor demiştik. Öncelikle biraz anlamında kullanalım. Singular'mış bir kere biraz derken. Mesela ne diyebiliriz? Biraz şeker var gibi. Uncountable yani sayılamayanlarda ve ne demiştik? Olumlu bir cümlede kullanılacak demiştik some için. Örnekten şimdi çıkartacağız. There is some sugar in the bowl. Ne demekti bowl? Kaseydi biliyorsunuz. There is some sugar. Biraz şeker. Şimdi bu şeker sayılamayan bir şeydir. Yani sayılamayan bir şeyi otomatikman çoğulu da yapamazsınız. Çoğul olmayan şey zaten tekildir. Yani böyle gider bu. Some sugars diyemeyeceğimize göre sayılamayan şeylerde tekil olan ve sayılamayan şeylerde some'ı kullanacağız. There is some sugar in the bowl. Kasede biraz şeker var.
Sugar'ımızı da görüyoruz. Şimdi birkaç anlamındaki some'ı görelim. Adı üstünde birkaç, biraz derken zaten içerisinde bir azlık vardı. Az olan şey tekil diye kodlayabilirsiniz kafanızdan. Birkaç yani birden fazla. Plural'dır bu. Plural İngilizce'de çoğul demektir ve birden fazla olan bir şeyi zaten 1, 2 diye sayabiliyoruzdur. Countable'dır bu. Sayılabilendir. Yine olumlu da. Yani some da olumlu üzerinden gideceğiz. Şimdi örneğimize bakalım. I have got and I've got kısaltarak da okuyabiliyorum biliyorsunuz. Some friends, some friends, some animals, some cars gibi cümlelerde sonunda bir s takısını göreceğiz. Tabi düzensiz çoğul da olabilir. Buralara dikkat edin özellikle. Some children dediğimde s takısı yok ama çoğuldur gene de. I've got some friends. Birkaç arkadaşım var. Arkadaşa sahibim. Bakın there is there are dışında have got'la da söyleyebiliyorum var. Arkadaşlarımızı da burada görüyoruz. Şimdi geçelim. Some'ın kullanıldığı istisnai durumlar var demiştim. Biraz önce hani küçük bir bölüm açmıştım oraya. Olumlularda ve nadiren şurada kullanılır diye. Bakalım. Bazen sorularda da some kullanılabiliyor. Yani biraz anlamında gene burada soru anlamında kullanırken nasıl yapacağız bir bakalım. Yanında kahvemizi görüyoruz. Örneğimize geçelim. Do you want some help? Biraz yardım ister misin? Yani sana biraz yardım etmemi ister misin? Tarzında. Ya da would you like some help? Would you diye de söyleyen var. Would you derseniz English aksan olur biliyorsunuz. Would diye söyleniyor genelde. Would you like some coffee? Biraz kahve ister misin? Değil mi? Bakın burada normalde soru olduğu için any kullanırız demiştik. Hiç kahve ister misin diyemeyeceğimize göre some kullanarak istisnai bir durum ortaya çıkarmış olduk. Burada tamamen anlamına göre gideceğiz. Şimdi gelelim any'ye. Any ne demekti? Hiç. Öncelikle olumsuzlarda, sonra sorularda da kullanılıyordu. İstisna bakın bilerek küçük yaptım burayı. Her zaman değil. Hani arada bir görebilirsiniz. Cümlelerde, olumlu cümlelerde de kullanılıyormuş. Bunları görelim. Öncelikle bir negatif olarak olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılır demiştik, bunu biliyoruz. İstisna olarak da olumlu cümlelerde kullanılabilir demiştim biraz önce söylediğim gibi.
Şimdi cümleyi negatif yapacakmışız. Yandaki resimde bakın çarpı koymuş üzerine. There aren't any bananas on the tree. Bakın any'den sonra illa çoğul gelme gibi bir durumu yoktur. Öyle bir şey düşünmeyin sakın. Ağaçta hiç muz yok. Bakın muzlar demiyoruz. Çevirirken biraz serbest davranıyoruz burada. Ağaçta hiç muz yok. Any ne demekti? Hiç demekti. Burada da hiç muz yok anlamında cümleyi kurmuşuz. Şimdi farklı bir örnek geliyor. Hani farklı bilerek tekil ve çoğul verdim. İlla arkasından s takısı mı gelecek hocam diye bir şey düşünmeyin diye. İkinci örneğimize baktığımızda there isn't any sugar in the bowl. Kasede hiç şeker yok. Bakın hiç gene burada any'yi kullanmışız. Şimdi geçelim question formlarına. Yanında bir ekmek var. Ekmeğin neydi İngilizcesi? Bread'ti değil mi? Do you have any bread in the house? Do you have any bread in the house? Evde hiç ekmek var mı? Evde hiç ekmek var mı? Evde biraz ekmek var mı değil de evde hiç ekmek var mı dememiz daha uygun oluyor değil mi? Burada bakın any'yi hiç anlamda kullanmışız ve soru cümlesi. İkinci cümleye geçiyoruz. Does she have any sisters? Yani diyor ki hiç kız kardeşi var mı? Hiç kız kardeşleri var mı ya da hangisi daha uygun olacaksa. Bakın görüyorsunuz any gene hiç anlamında kullanmış. Yani diyoruz ki any olumsuzlarda ve sorularda kullanılıyor. Şimdi istisna durumları yani daha az karşınıza çıkacak şekliyle any'yi öğreneceğiz. Bakın kitap okuyan bir kadın görüyorsunuz. Bakalım nasıl kullanıyormuşuz any'yi. You can borrow. Borrow ne demekti? Ödünç almak değil mi? You can borrow any books of me. Benim herhangi bir kitabımı ödünç alabilirsin. Any ne anlamına geliyormuş? Herhangi bir anlamına geliyormuş. Herhangi bir kitabımı ya da herhangi kitabımı ödünç alabilirsin. Değil mi? Borrow kelimesini de öğrenmiş olduk. Ödünç almak demekmiş.
Şimdi Let's Practice bölümündeyiz. A, an, some ve any'yi öğrendik. Şimdi nasıl kullanacağız? Bakalım, pekiştirme yapalım. Ondan sonra da öğrenip öğrenmediğimizi test edelim. İlk cümlemiz. There is bottle vermiş on the table. Yani masada yani bir mi diyebiliriz, biraz mı diyebiliriz, hiç mi diyebiliriz? Hangisi daha mantıklı? Bir şişe var dememiz daha mantıklı değil mi? E mi N mi olacak peki? Sessiz harf olduğu için E gelmesi daha mantıklı. Yani there is a bottle on the table. Masada bir şişe var. Bakın there is, there are üzerinden gitmişiz yine. There are ve arkasından çoğul geliyor. Bir kere E, N gelme olasılığımız yok değil mi? Bir arkadaşlar dememiz çok mantıksız olacak. There are ya some gelecek ya any. Some olumlu cümledeydi, any olumsuz cümledeydi. Yani some burada hangi anlamda kullanılmış? Peki some olacağını biliyoruz. Some'ı hangi anlamda kullanmışız? Some friends, some animals demiştim. Birkaç arkadaş demiştik değil mi? Evet, birkaç anlamında kullanmış burada. Bu kez there is, there are'ın dışında farklı bir kalıp. Bu da öğrettiğim farklı şeylerden birisiydi. A ve N arasında. Bakın some ve any'yi burada kullanamayız değil mi? Biraz, birkaç. A ve N kullanacağız burada. Hangisi gelir? A hour değil de an hour. Bakın söylerken de zaten daha kolay. Kulağımıza zaten aşina oldu. There is an hour. Yeah, sorry. It's just. Bütün cümleyi tekrar söylüyorum. Ne oldu cevabımız? It is just an hour. Sadece bir saat. Do you have boşluk bırakmış ve problem demiş. Do you have a problem? Do you have any problem? Do you have some problem? Do you have any problem? Hangisi daha mantıklı sizce? Aslında burada iki şekilde de kullanabilir. Do you have a problem? Bir problemin mi var? Ya da do you have any problem? Hiç problemin var mı? Şeklinde kullanabilir. Cevabımız any de gelebilir, E de gelebilir. Hiç problemin var mı? Bir problemin var mı? Hangisini söylemek istiyorsak.
Şimdi quantifiers'ın soru kalıplarından how much ve how many öğreneceğiz. How much ne demekti? Ne kadar anlamına gelir. Bakın buraya dikkat edin. Öncelikle ne olduğunu iyi öğrenirsek mantalitesini zaten kendiliğinden oluşacaktır. How much ne kadar demektir. How many kaç tane demektir. Kaç tane diyorsam bir kere sayılabilen bir şey olması gerekmez mi? Kaç tane çocuğun var? Bir tane çocuğum, iki tane çocuğum diyebiliyorum, değil mi? Yani how many countable'dır, sayılabilen bir şeydir. Ve plural bir şey gelecektir arkasından. How many children? Değil mi? How much kullanırsam ne olacakmış? Ne kadar? Yani miktarını belirtiyorum. Sayılamayan bir şeydir. Mesela 1 kilo diyebilirim ama. Bunu unutmayın. Cevap olarak vereceksem tabii. Uncountable sayılamayan bir şey demiştik. Ve arkasına singular yani tekil bir şey gelecekmiş. Şimdi anlamlarını tekrarlayalım. Sonra örneklendirmesine geçelim. How much ne kadar? How many kaç tane? Soru kalıplarımız da bunlar. Şimdi örneklere geçelim. Öncelikle how much'la yani ne kadarla başlıyoruz. Nota bakalım öncelikle. How much'tan sonra tekil ve sayılamayan şeyler kullanılır demiştik. How much bread do you want? Ne kadar ekmek? Bakın ne kadar ve ekmeği ayırmıyorsunuz. Ne kadar ekmek Türkçe'de olduğu gibi arka arkaya sıralanacaktır. Ne kadar ekmek istersin şeklinde. How much bread do you want? Nasıl bir cevap verebilirim? I want some bread. Biraz ekmek ya da I want a loaf of bread. Bir somun ekmek isterim gibi. Yani cevabı size göre değişir tabii ki. İkinci örneğimizde bakın gene soru kalıbımızı öğreniyoruz. How much time do you need? Ne kadar zaman? Bakın Türkçesinde de arka arkaya gelir. İngilizcesinde de how much time. Bakın arkasından çoğul gelmiyor. Çünkü tekili ve sayılamayan bir şey gelir demiştik. Burada da söylediğimiz gibi. Bread sayılamaz, değil mi? Somun olarak sayıyorlar. O yüzden ekmeği sayılamayan bir şey olarak düşüneceğiz. Time'ı da aynı şekilde sayılamayan bir şey olarak düşüneceğiz. Ne kadar zamana ihtiyacın var? How much time do you need? I need an hour mesela. A ve N'i kullanmayı öğrenmiştik çünkü. I need an hour. Bir saate ihtiyacım var şeklinde bir cevap verebilirim mesela. Şimdi how many'e geçelim. How many kaç tane demekti. Yani sayı olacak. Fazla bir sayı söyleyebilirim. 2 tane, 3 tane, 4 tane. Yani çoğul bir şey olacak değil mi?
Öncelikle notumuza bakalım. How many'den sonra çoğul ve sayılabilen şeyler kullanılır. Çoğul ve sayılabilen şeyler. Şimdi örneklerdeyiz. How many apples do you have? How many apples? Bakın kaç tane elma? Elmalar demiyoruz çünkü Türkçe'de anlamını bozuyor. Kaç tane elman var? Kaç tane elmaya sahipsin ya da. Elman var demen daha güzel göründüğü için ben onu kullanmayı tercih ediyorum. Kaç tane elman var? I have kaç tane varmış bakalım. 3, 5, 6 tane elmamız varmış. I have 6 apples diye cevap verebilirim. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Yanında çocuklar görüyorsunuz değil mi? Ne demiştim ben size? Çoğul yaparken düzensiz bazı çoğullar vardır. Bunlardan birisi de child, çocuk iken children da çocuklar demektir. Şimdi S takısı gelmeden çoğul yapılan bir soru kalıbıyla bir cümle var. How many children do you have? Kaç tane çocuğun var ya da kaç çocuğa sahipsin? Nasıl cevap verebilirim? I have, burada kaç varmış? 6'ymış. I have 6 children. 6 çocuğum var ya da 6 çocuğa sahibim şeklinde cevap verebilirim. Kişiden kişiye değişen bir sorudur bu. Şimdi how much, how many ile alakalı Let's Practice bölümünü yapacağız. İlk cümlemiz geldi. Şimdi ne kadar mı diyeceğim yoksa kaç tane mi diyeceğim? Burası önemli. Kids ne demekti? Çocuk demekti. Child, children gibi düzensiz değildir, bu düzenlidir. Kid, kids, çocuklar. How many children ya da how many kids değil mi? Kalıbı aynıdır. Sadece children yerine kids'i kullanmışım. How many kids do you have? Kaç tane çocuğun var değil mi? İkinci cümlemiz. Bakın, there is, there are'ı bu kez soruda kullandım. Drawer çekmece demekti. How much mı gelir, how many mi gelir? How many gelecek? 3'e geçelim. Şimdi ne kadar mı diyeceğim yoksa kaç tane mi diyeceğim? Buna bakıyorum. Sugar ne demekti? Şeker değil mi? Ne kadar şeker var yoksa kaç tane şeker var mı? Şeker sayılamayan bir şeydir. Ne kadar şeker kullanırsın dememiz daha mantıklı olacaktır. How many olsaydı zaten sugar değil de çoğul gelen bir kelime olması gerekirdi. Cevabımız o yüzden how much sugar do you use in your coffee? Kahvende ne kadar şeker kullanırsın?
Şimdi 4'e geçiyoruz. Meat sayılamayan kelimelerden de birisidir. Yani et yabancılarda sayılamayan bir kelimedir. Ne kadar et mi? Kaç tane et mi? Ne kadar et diyeceğiz. Sayılamayan olduğu için ve de çoğul olmadığı için how many kullanamayız bir kere. How much meat should I put in the meal şeklinde kullanıyoruz. How much ve how many'yi de bu şekilde pekiştirmiş olduk. Görüyorsunuz gayet basit. En temelinden aldık. A, an, some ve any'yi kullandık sizle beraber. Soru kalıplarından da how much ve how many'yi öğrendik. Gramer derslerimiz yine devam edecek. İngilizceyi temelden alarak biliyorsunuz devam ediyoruz. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. İyi günler diliyorum.